Ucundan ucundan değil, omuzunu vereceksin, sırtını vereceksin İslam davasını. Yoksa bak vallahi billahi sırtlanlar, vampirler böyle var ya, ağızları açık bizi ham yapmak için, yutmak için bekliyorlar. Yanlış mıyım? Bitirecekler adamlar bizi ya. Adamlar bizim nefes almamızdan rahatsız. Adamlar bizim Allah dememizden rahatsız. Adamlar şu çocukların Kur'an okumasından, hafızlık yapmasından rahatsız. Benim sarıkla sokaklarda gezmemden rahatsız. Kızlarımızın çarşaf giymesinden rahatsız. Senin camiye gidip o cemaate safa dizilmenden rahatsız. İslam'la alakalı her şeyden rahatsız, rahatsız, rahatsız. İstiyorlar ki bütün kainatı küfür kaplasın. Kafir olsun herkes. Vallahi billahi bunu istiyor. Niye? Kendileri cehennemin dibine boylayacaklar, cehennemde yanacaklar. İstiyorlar ki herkes de bizimle beraber cehennemin dibine girsin istiyorlar ya. Bunu istiyorlar arkadaşlar. Bizi de kendileri gibi cehenneme doğru sürüklemek istiyorlar. Ama buna Müslüman fırsat vermemeli. İşte bu İslam davasına bu yüzden sahip çıkmalıyız. Medreseleri desteklemeliyiz. Suriye'yi desteklemeliyiz. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizi desteklemeliyiz. Dinle alakalı ne varsa suistimal etmeden, edilmeden bunu desteklemeliyiz. Allah sizlerden razı olsun.